Herkese merhaba. Bu videomuzda 50 eyalet ve bir federal bölgeden oluşan Amerika Birleşik Devletleri'ni inceleyeceğiz. Amerika'da her saatte en az bir kişi alkollü bir sürücü tarafından çarpılıp hayatını kaybetmektedir. ABD'de her gün 100 dönüm alanı kaplayacak pizza servis edilmektedir. Cebinizde 10 dolar varsa ve herhangi bir borcunuz da yoksa Amerikalıların %25'inden daha varlıklısınız demektir. Bir Amerikan askeri 1962'de Kuzey Kore'ye görev için gitmiş, orada kalmış, o tarihten beri Kuzey Kore'de yaşamaktadır. Amerikalıların %7'si hiç yıkanmamaktadır. ABD'de pasif içicilikten her yıl yaklaşık 50.000 kişi hayatını kaybetmektedir. Bir Amerikalının tükettiği kaynak 32 Kenyalı'nın tükettiği kaynağa bedeldir. Her saniye Amerika'da 45 kilogram çikolata tüketilmektedir. Amerika'nın ilk köle sahibi siyahi bir erkekti. Her 3 Amerikalı'dan biri obezdir. Dünyanın dört bir yanında 9 milyon kişi hapistedir. Hapisteki insanların dörtte biri Amerika'da bulunmaktadır. Amerika'da adı LOL olan 97 kişi var. 1962'de ABD uzayda Hiroşima'ya göre 100 kat daha güçlü bir hidrojen bombası patlattı. ABD, Alaska'yı 7,2 milyon dolar karşılığında 1867'de Rusya'dan satın almıştır. Ortalama bir ABD'li işçi her işinde ortalama 4,4 yıl kalır. ABD'de her yıl 8 milyon tavuk tüketilmektedir. Amerika'da doğumların %40'ı evlenmemiş kadınlardan gerçekleşmektedir. Apple firması ABD hazinesinden daha fazla işletebilecek nakite sahiptir. Amerika ve Avrupa'nın bir bölümünde reşit olmayan çocuklar için sigara içmek yasaldır. Fakat temin edemezler. Amerika'da her gün yaklaşık 4000 genç ilk sigarasını içiyor ve daha sonra günde toplam 1000 sigara daha içilmeye başlanıyor. Amerika'da her yıl 5 ölümün birine sigara neden olmaktadır. ABD'nin tüketim seviyeleriyle başa çıkmak için dünyamız gibi 4 gezegene daha ihtiyaç vardır.
Yaklaşık 20 milyon Amerikalı prefabrik, taşınabilir evlerde yaşıyor. Amerikalıların gönderdiği her tweet Kongre Kütüphanesi tarafından arşivlenmektedir. Tıbbi hatalar Amerika'da yaşanan ölümlerin en büyük 6. nedenidir. ABD'de 115 bin denetçi, 83 bin barmen ve lisans derecesine sahip 323 bin servis elemanı bulunuyor. Noel, 1830 yılına kadar antik pagan tatili olarak kabul edildiği için ABD'de yasaklanmıştır. Hristiyanlığın ardından Amerika'da en yaygın inanç Yahudiliktir. Amerika'da intihar ederek ölme ihtimali başkası tarafından öldürülme ihtimalinden daha fazla. Alaska, ABD'nin yüzölçümü en büyük, nüfus yoğunluğu en az olan eyaletidir. Rusya İmparatorluğu'ndan 30 Mart 1867'de 7,2 milyon dolar karşılığında satın alınarak ABD'ye katılmıştır. Amerika Birleşik Devletleri'ndeki eyaletlere sınırı olmayan ana karadan uzak eyaletlerden birisidir. Colorado, İlk cheeseburger Colorado'nun başkenti Denver'da yapılmış ve buradan dünyaya yayılmıştır. Dünyanın ilk rodeosu 1869'da Colorado'nun bir şehir olan Deer Trail'de gerçekleştirilmiştir. Ayrıca South Park dizisinin kurucuları buradan çıkmıştır. Texas, Houston, Texas'ın en büyük ABD'nin dördüncü en büyük şehridir. Texas eyaletinin diğer eyaletlere göre ayrıcalıklı bir konuma sahiptir. Halk oylaması sonucu gerekli çoğunluğa ulaştığı takdirde Amerika Birleşik Devletleri'nden ayrılma hakkı vardır. Vermont, Vermont eyaleti sınırları içinde yer alan yaklaşık 400 göl vardır. Virginia, CIA ve Pentagon'a ev sahipliği yapan eyalettir. Virginia eyaleti ABD'de en çok başkan çıkaran eyalet durumundadır. Virginia eyaleti bugüne kadar 8 başkan çıkarmıştır. Amerika İç Savaşı'nda en çok çatışma Virginia topraklarında yaşanmıştır. Washington, ABD'nin başkenti Washington DC ile bir ilişkisi yoktur. Bölgede ABD'nin en uzun nehirlerinden Columbia Nehri yer almaktadır. Texas, Houston, Texas'ın en büyük ABD'nin dördüncü en büyük şehridir. Texas eyaletinin diğer eyaletlere göre ayrıcalıklı bir konuma sahiptir. Halk oylaması sonucu gerekli çoğunluğa ulaştığı takdirde Amerika Birleşik Devletleri'nden ayrılma hakkı vardır. Vermont, Vermont eyaleti sınırları içinde yer alan yaklaşık 400 göl vardır.
Virginia, CIA ve Pentagon'a ev sahipliği yapan eyalettir. Virginia eyaleti ABD'de en çok başkan çıkaran eyalet durumundadır. Virginia eyaleti bugüne kadar 8 başkan çıkarmıştır. Amerika İç Savaşı'nda en çok çatışma Virginia topraklarında yaşanmıştır. Washington, ABD'nin başkenti Washington DC ile bir ilişkisi yoktur. Bölgede ABD'nin en uzun nehirlerinden Columbia Nehri yer almaktadır. Louisiana, 1803 yılında Napolyon tarafından 80 milyon franga ABD'ye satılmıştır. Nebraska, ABD'nin kurak topraklara ve çöllere sahip bir eyaletidir. Nevada, en önemli şehirleri Las Vegas'tır. Bu eyalette kumar serbesttir. Ayrıca bu eyalet ülkenin en kolay boşanma yasalarına sahip eyaletidir. Ağustos 2011 belediye anket sonuçlarına göre Nevada eyaleti nüfusunun %45'i eşcinsel evliliğin yasal olması, %44'ü yasal olmaması ve %11 ise kararsız olduğu hakkında görüş bildirmiştir. New Mexico, dünyaca ünlü çizgi film karakterinin yaratıcısı William Hanna ve Hilton otellerinin kurucusu Conrad Hilton New Mexico'ludur. New York, dünyaca ünlü özgürlük heykeli bu eyalettedir. Aynı isimli ünlü şehire sahiptir. New York hem eyalet ismi hem de bu eyalet içindeki bir şehrin adıdır. Güney Dakota, ABD'deki en düşük kişisel vergi oranına sahip olan eyalettir. Kuzey Dakota, Kuzey Dakota'da bu zamana kadar hiç deprem olmamıştır. Amerika Akciğer Derneği 2009 yılında bir Kuzey Dakota şehri olan Fargo'yu Birleşik Devletler'in en temiz havasına sahip şehri seçmiştir. Kuzey Dakotalıların büyük kısmı Kuzey Avrupa kökenlidir. Burada nüfusun yarısı Alman kökenlidir. Kuzey Dakota Birleşik Devletler'de kişi başına en fazla kilise düşen eyalettir. Ülke genelinde kendi eyalet bankasına sahip tek eyalettir. Delaware. Delaware eyaleti 1787 yılında ABD Anayasası'nı diğer eyaletlerden önce kabul ettiği için birinci eyalet olma özelliğine sahiptir. Ay'a giden Amerikalı astronotların uzay giysileri Delaware'de yapılmıştır. Naylon bu eyaletten imal edilmiştir. Kaliforniya, ABD'nin batı yakasında yer alır ve ülkenin en kalabalık eyaletidir. Amerika Birleşik Devletleri'nde en büyük ekonomiye sahip eyaletidir. Eğer Kaliforniya bir ülke olsaydı Amerika dahil Japonya, Almanya, İngiltere ve Fransa'dan sonra en gelişmiş 6. ülke olurdu.
Kansas, başkenti Topeka'dır. Ancak başkent olmasına karşın nüfusu sadece 160 bindir. Genel olarak dümdüzdür. Sadece ovalardan oluşur. Oz Büyücüsü filmi ve çıkan hortumlarıyla ünlüdür. Kentucky, araba üretiminde öncü olan Kentucky'de Chevrolet Corvette, Ford Expedition, Ford Explorer, bütün Ford F serisi, Toyota Camry, Toyota Avalon ve Toyota Sienna markalarının fabrikaları bulunmaktadır. Kuzey Carolina, golf için Amerika'da en çok tercih edilen yerlerden biri.